Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir A bir A iki seviye seviye tespit sınavında tekrar birlikteyiz. Bugün there ve it konusuyla ilgili sorularımıza başlıyoruz. Birinci sorumuzda Excuse me nokta nokta a hotel near here. Affedersiniz. Aşağıdaki ifadelerimize baktığımız zaman arkadaşlar burada bir yakında bir otel var mı diye sormak istiyor. Burada da soru kalıplarını en iyi ifade eden ifadeler arkadaşlar there is'le başlar. Soruyu çevirdiğimiz zaman is there olarak döner arkadaşlar. Bu nedenle B şıkkını işaretliyoruz. Yani excuse me, is there a hotel near here? Affedersiniz, burada yakında bir otel var mı? İkinci soru nokta nokta a lot of accidents on this road. It is very dangerous. Ee, aşağıdaki ifadelerimize baktığımız zaman şunu anlıyoruz. Bu yol tehlikeli ve çok kaza mevcut bu yolda. Çok kaza oluyor anlamına gelen bir ifade bulmamız gerekiyor. Bunlara da baktığımız zaman arkadaşlar var anlamı katan there are a lot of accidents on this road. It is very dangerous. Yani bu yolda çok kaza var, oluyor. Orası çok tehlikeli. Yani E şıkkını işaretliyor ve geçiyoruz. üç. I was hungry when I got home. Eve vardığım zaman ben açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar past tense'le yani was'la ve got'la past tense'le ilgili cümleler kurmuş. But anything to eat. Aşağıdaki ifadelere baktığımız zaman yiyecek hiçbir şey yoktu anlamına gelen bir ifade olmalı. Onu da past tense'le sağlayan there wasn't anything to eat. Yani yiyecek hiçbir şey yoktu ve geçmiş zamanda yaptığı için A şıkkını işaretliyoruz. dört nokta nokta three kilometers from our house to the city center. Yani bizim evimizden şehir merkezine üç kilometredir diyor. Burada e, güzel bir kalıbımızdan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani bir yerden bir yere gidişi ne kadar mesafe olduğunu en iyi ifade eden kalıp arkadaşlar. It is three kilometers from our house to the city center kalıbıdır arkadaşlar. Bu nedenle A şıkkını işaretliyoruz ve geçiyoruz. beş. True that you are going away. Yani bir soru soruyor arkadaşlar ve gidiyorsun, ayrılıyorsun gibi, ayrılıyor musun gibi bir ifade söylüyor arkadaşlar.
E, aşağıdaki ifadelerimize baktığımız zaman bu true'yu tamamlayacak en güzel ifade doğru mu, gerçek mi, ayrılıyor musun veya ayrıldığın gerçek mi ifadesidir arkadaşlar. E, bunu soru yapabilmek için de it is ifadesi yerine is it olarak, yani is yardımcı fiilini başa alarak bir soru yaparız arkadaşlar. Is it true that you are going away? Ayrıldığın gerçek mi, doğru mu gibi bir ifade. Yani B'yi işaretliyoruz. Şimdi de arkadaşlar auxiliary verbs, yani yardımcı fiilleri göreceğiz. Yani bunlar arkadaşlar is, were, were, was, have been, bunların hepsi arkadaşlar yardımcı fiildir. Ee, ve tense'lere göre de değişiklik arz etmektedir. Şimdi bunlarla ilgili sorularımızı görelim. Bu bölümdeki birinci sorumuza bakacak olursak I haven't got a car but my sister nokta nokta. Şimdi ifademize bakacak olursak arkadaşlar have got sahiplik ifade eden ve present perfect tense'de kullanılan bir yöntemdir ve aynı zamanda e, present tense'deki have ile aynı anlama gelmektedir. Yani sahip olmak demektir. Have got. I haven't got a car. Yani bir arabam yok diyor burada. Present perfect tense'e çok güzel bir örnektir. Have got buradaki yardımcı fiil arkadaşlar have ifadesidir. Yan tarafta da bunu kısaca e, ben benim e, var anlamına gelecek bir ifade kullanılacak. Çünkü ilk cümle benim yok, benim bir arabam yok. Sonraki cümle benim fakat benim var. Yani olumsuzluğu olumluya çevirecek bir fakat ifadesi bulunuyor. Bu nedenle olumlu bir ifade bulmamız lazım. Have present perfect yardımcı fiilinin e, my sister'de karşılığı gelen ifade ise has'dir arkadaşlar. Yani bu nedenle I haven't got a car, my sister has dememiz gerekiyor. Benim bir arabam yok, kardeşimin ise var demek istiyor. Bu nedenle C şıkkını işaretliyoruz. iki. I don't like hot weather, but Sue. Yanına bir yardımcı fiil getireceğiz. I don't like hot weather. Ben sıcak havadan hoşlanmıyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar klasik bir present, present tense ifadesidir. Olumsuzudur burada. E, ve sonraki cümlede de but'la beraber olumlu olarak çevrilmesi gerekmektedir. I don't like, burada I don't like zaten olumsuzlar ne yapıyordu arkadaşlar? I don't like, he doesn't like gibi don't ve doesn't ifadeleri yapar. Bunu olumluya çevireceğimiz zaman Sue'ya yakışan en olumlu ifade nedir arkadaşlar? Sue does olmalı. Yani I don't like hot weather but Sue does demeliyiz. Ben sıcak havadan hoşlanmam fakat Sue hoşlanır anlamına gelir. Bu nedenle A şıkkını işaretliyoruz.
üç. Nicola got married last week. Nicola geçen hafta evlendi. Gördüğünüz gibi past tense ile alakalı get'in e, past tense haliyle kullanmış ve got demiş arkadaşlar. Sonra da gerçekten mi e, ile ilgili e, bir soru gelecek arkadaşlar. Nicola bir bayan olduğu için de Nicola geçen hafta evlendi. Gerçekten mi, öyle mi anlamına gelecek bir ifade kullanmalı ve soru olmalı. Biz ne kullandık arkadaşlar? Simple past tense kullandık. Demek ki oradaki soru halimizde simple past tense olmalı. Aşağıdaki şıklarımıza baktığımız zaman simple past tense'de kısa bir soru hali en iyi ifade edilen şey did she'dir arkadaşlar. Nicola got married last week. Did she really? Nicola geçen hafta evlendi. Gerçekten mi? Öyle mi? Anlamına gelecek C şıkkını işaretliyor ve geçiyoruz. Dördüncü soru. You haven't met my mother. Annemle tanışmadın veya annemle buluşmadın. Sonra öyle mi anlamına gelecek. Yani tag question kullanımını bir örnek olarak sunmuş arkadaşlar buradaki soruyu. Şimdi tag question'larda da arkadaşlar you haven't met my mother derken buradaki haven't met ise olumsuz ise tag question haline çevrildiği zaman virgülden sonra bunun olumlusunu söylememiz gerekiyor. Yani sen annemle tanışmadın öyle değil mi anlamına gelecek bir ifade veya öyle değil mi anlamına gelecek have you ifadesi kullanılmalı. Ve başta present perfect tense kullandığı için bu da present perfect tense olmalı. Olumsuz olduğu için bu da olumlu olmalı. O nedenle have you'ye müracaat ediyoruz ve B şıkkını işaretliyor, geçiyoruz. beş. Ben doesn't watch T V. He doesn't read newspapers. Ben televizyon izlemez. He doesn't read newspapers. O gazetede okumaz. Gazetede okumaz ifadesini kullanmamız gerekiyor. Ve cümle sonunda D D anlamını katan ifadeler too veya either ifadeleridir arkadaşlar. Burada cümlemiz olumsuzla başladığı için ve ikinci cümlemiz olumsuzla devam ettiği için buraya olumsuz olan olumlarda too kullanıyoruz, olumsuzlarda either kullanıyoruz arkadaşlar. Bu nedenle either ifadesini kullanmamız gerekiyor. Ben doesn't watch T V, ben televizyon izlemez. He doesn't read newspapers either dememiz gerekiyor. Yani o aynı zamanda e, gazetede okumaz demeliyiz. Bu nedenle beş, B'yi işaretliyor ve geçiyoruz. altı. I would like to go to Australia. Ben Avustralya'ya gitmek istiyorum. Sonra e, aşağıdaki ifadelere baktığımız zaman so veya neither ile ilgili bir ifade kullanmamız gerekiyor. Biraz önce e, bir önceki soruda, beşinci soruda arkadaşlar cümle sonunda too ve neither, either'ı kullanarak D D anlamını katıyorduk. Burada da so ve neither'la D D anlamını katmaya çalışıyoruz arkadaşlar. So'nun kullanımı olumlularda so do I, Neither'ın kullanımı olumsuz ifadelerde neither do I şeklinde söyleriz. Yani devrik olarak ve kısa olarak söyleriz. Yardımcı fiili kullanarak söyleriz. Şimdi burada I would like to go to Australia'da would ifadesiyle beraber bir e, şey yaptığı için arkadaşlar, cümle kurduğu için sonraki mütakip ifadede would'la alakalı olmalı. Ve aynı zamanda bu cümlemiz olumlu olduğu için mütakip cümlede ben de gel, gitmek istiyorum anlamına gelecek bir ifade olmalı. O nedenle so would I olmalıdır. Yani C şıkkını işaretliyor ve geçiyoruz. yedi. Sue nokta nokta much at weekends. Yani Sue hafta sonları bir şey söyleyeceğiz. Aşağıdaki ifadelerimize baktığımız zaman present tense ile alakalı ifadeler kullanmış ve aynı zamanda yapmakla alakalı bir ifade kullanmış. Burada baktığımız zaman arkadaşlar Sue hafta sonları çok iş yapmaz anlamına gelecek bir ifade kullanmamız gerekiyor. Sue bir dişi olduğu için she olarak kullanılır. E, she olarak kullanılır ve olumsuz ifade kullanacağımız zaman doesn't ifadesini kullanmamız gerekiyor beraberinde yardımcı fiil olarak. Peki gerçek fiilimiz ne arkadaşlar? Yapmak. Bu nedenle she doesn't do much at weekends, yani hafta sonları çok iş yapmaz anlamına gelecek bir ifade kullanmamız gerekiyor. Bu nedenle de D şıkkını işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün there, it ve auxiliary verbs konularıyla ilgili sorular gördük. Bu konuları zaten gramer konularında e, videolarında anlatmıştık arkadaşlar. Buna yönelik deneme soruları çözdük. Bunlar temel nitelikte sizin bilgilerinizi ölçen sorulardır. Bu nedenle bu sorularda hala yanlışlarınız olduğunu düşünüyorsanız tekrar lütfen o konulara dönün ve o gramer konularını tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlanırsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.